Magnus Hans Niemann. Yine geldi Magnus Hans Niemann. Eyvah. Ya yine drama geldi ya. Zorla geldi drama. Böyle bir şey yok. Başladık. E4, E5, at F3, at C6. İtalyan. Ben İtalyan açılışını çok seviyorum ya. Öyle ya da böyle. Bu oyun bir yerlere gidecek demek. Carlsen'in oynayası var. Gerçi Hans Niemann oynadı ama Carlsen de oraya götürdü yani. Hiç C5 falan oynamadı savunmak için E4'e. Hans Niemann vallahi yani full bizim kimi seçsek onunla eşleşti. Hans Niemann Carlsen. Carlsen 9'da 9 yalnız yani. Bu turnuvayı 11'de 11 bitirme şansı var aslında. Hans Niemann'ı bu tur yenerse yine yoksa tweet mevzuları açılacak ya. Yine shorts'unu yapacağız bunu zorla. Tamam, çok yani bu benim bildiğim yapılar. Çünkü İtalyan'ı az çok oynuyordum. Yani çok sakin sakin oynuyorlar ya. Bu taşı rakibin değişmesi lazım. O yüzden biz sadece destekliyoruz arkasını. Yani burada genelde at F1, o da at G3 oynar diye düşünüyorum. Belki A5 oynanmaz ya. Burası zayıf kalacak. Biz hatta belki ileride oynayabiliriz. Hans Niemann hadi. Tamam biz oynadık aynen. Şu burayı artık şey yapmamız lazım ya. Kırmamız lazım. Aldık aldık. Güzel. C3 piyonu boşta mı diyeceğim? Carlsen de almaya yeltenmedi bile. Ya boşta yo falan mı zannetti acaba veziri? Biz böyle yanda bar çubukla izlediğimiz için biraz daha karar vermek kolay oluyor ama Carlsen bedava piyonu alıp ona yatabilirdi yani bütün maç. Artık ne ya oynayacak şey de kalmadı. Fili de kaçırmamız lazım bari. Fil açmazda kalmasın yani. En çok korktuğumuz senaryo o. Kale A8 geri döneceğiz aynen. Ya şu fil çünkü böyle durumlarda yani değiş değiş olsa bile ya açmazdan kaçacaksın ya. İleride daha iyi atak yapabilmek için ya da tehlikeleri önceden profilaktik mi derlerdi?
Tamam, kale A D8. Bir oraya bir buraya artık şey yani. Carlsen ne yapmak istiyor ben de çözemedim. Allah, Hans Niemann şu an daha sağlam oynadı ya burayı. Carlsen'in taşlar güzel durmuyor ama sürede neredeyse bir dakika farka yaklaştık. Carlsen bekliyor ya. E'deki kaleyi de B8'e getir bari. Burayı savunmak için. Tam buradan tut. Ya biz de kaleyi mi? Ya bunlar berabere yapacak galiba ya. Ne yaptıkları belli değil. Ya da kale D7. E7 E7 yapabilir. D7 D8. Ya taşı oynamak istemiyor ya. Öyle bir sıkıntı. Aa, Carlsen berabere yapmak istemedi. Ama diğer soru yaktı yani. Ufak bir hata. Hala büyük bir hata değil. Buraya da baskı yaptı. Baskı değil, istiyor şu an. Vezir C7. Ya ama konum açılmıyor. Konumu kim açacak onu bilmiyorum işte. Vezir B4 mü oynayacaksın artık? Değişelim deyip. Yani Carlsen de bekliyor. Dünyanın en sıkıcı maçı olmaya doğru giderken vezir burada düşecek mi acaba? Carlsen veziri nasıl düşüreceğini görmedi. C5'te ortalık karışıyordu. Ya bu vezir nereye kaçıyor? Eyvah, vezir yine düştü. Vezir düştü ama şey yani eşit değişmiş oldular bu sefer. C5 sürseydi filini vermemiş olacaktı en azından. C5 bu çaprazı kapatıyordu. Tam o konumu hesaplayamadım. Değiş değiş. Yapmadı. Vezir A5. Fil düştü. Dedi kaçtı.
Şimdi ne olacak burası? Yani şu an alet olarak eşit yani. Taş olarak eşit şu an. Ama yani bu adamın taşları ne yapıyor burada? Bilmiyorum yani bu taş buradan çıkamıyor şu an. Bir şey mi isteyemiyoruz. Şu an. Vezir E3 olabilir. Ya da vurup vezir E3 yapsak arkadan bunu da istemiş oluyorduk. O yüzden piyonu alamıyordu. Bunu görmedi Carlsen. At C5. Yani bu piyonlar da gelmeye başladı aslında. Hans konumu açtı bayağı. Verdik. Devamında buradan istedik. Ya buna vurursak mı artık ya? Vurup vurup aslında iki piyonu at bence şu an çok okey. Da şu atı nereye atı kaçamıyoruz. Aynen vurduk. Mecburen vurdu yani. Tamam bu at çıkamıyordu. Ya toparlamaya çalıştı ama kaleyi de aldı. Çok hızlı oynamaya başladılar artık. Ben de sadece takip ediyorum. Yani konumu anlamak çok zor ya. İnanılmaz zormuş yani. Çünkü taşların nereye gittiği bile belli değil. Atı da uyudu. Hans Niemann. Hans Niemann kaybetti ve Carlsen yine kazandı. 10'da 10. 10'da 10. Hans Niemann şu an yine çıldırma evrelerine gelmiştir ya büyük ihtimalle.